Aktel Spor severler, herkese merhabalar. Fenerbahçe Sivas deplasmanında, bu ülkenin en zor deplasmanlarından birinde galip gelmeyi başardı. Fenerbahçe üç, Sivasspor bir. Fenerbahçe on kişi kaldı ama maçı kazandı. Sivasspor kendi sahasında Fenerbahçe'nin kötü gidişatından yararlanıp kazanmak istedi ama sonuç umduğu gibi olmadı. Sivasspor Fenerbahçe maçını değerlendireceğim. Yarın çok önemli bir derbi var. Vodafone Park'ta Beşiktaş Galatasaray'ı ağırlıyor. Yarınki derbiyi konuşacağım. Bugün gündem dolu. Hiç uzatmadan Fenerbahçe, Fenerbahçe Sivasspor maçıyla başlıyorum. Bugün oynanan maçta Fenerbahçe Sivas deplasmanında herkesin fikri Fenerbahçe zorlanacaktı. Ama Fenerbahçe bugün ilginç bir şekilde zorlanmadı. Ama şöyle bir kanım var benim, ben bunu söylemiştim. Aktel Spor'u takip edenler, beni takip edenler bilir. Fenerbahçe takımı deplasman futboluna uygun oyunculardan kurulu bir takım. Fenerbahçe iç sahada kapanan takımlara karşı, alt sıralardaki takımlara karşı daha çok zorlanıyor. Bugün Sivasspor kendi evinde Fenerbahçe'nin üstüne geldi ve Fenerbahçe'de kaptığı toplarla hızlı bir şekilde çıkıp sonuca gitti. İlk gol Rossi'nin bireysel becerisiyle attığı golün dışında iki gol kaptığı toplarla hızlı bir şekilde çık- çıkıp gol oldu Fenerbahçe. Yani kontrataktan geniş alanlarda bulduğu pozisyonlarda golü yaptı Fenerbahçe. Onun öncesinde bugün Jorge Jesus haftalardır yapmadığını yaptı. İrfan Can Kahveci'yi sonunda sekiz numarada kullandı. Ferdi Kadıoğlu'nu da sağ önde kullandı ve Fenerbahçe gerçekten bu tercihlerin meyvesini aldı ve Arda Güler'i de oynattı hoca. Bu üç doğru tercih olunca sol önde de son haftalarda zafiyet gösteren, benim hep dediğim sol bekte oynamaz dediğim Alioski yerine de yedi aydır oynamayan Luan Peres'i oynattı. Hepimizin kafasında soru işareti vardı ama Luan Peres ne yaptı bugün? Müthiş maç çıkardı, savunmada aksamadı. Çok sakin, soğukkanlıydı, bireysel hata yapmadı. Sanki yedi aydır oynamıyor değil de daha geçen hafta maça çıkmış gibiydi. Luan Peres'i bugün beğendim. Fenerbahçe'nin bugün maça başladığı on bir'i de beğendim. Ferdi öndeydi. Sadece Jesus'u şu konuda eleştiriyorum. Osayi Samuel'i niye oynatmadın? Osayi, Osayi Samuel, Bright Osayi Samuel bu takımın en iyi sağ beki. Bu takımın en iyi beki. Savunma anlamında çok iyi. Hücuma çıkışları da iyi.
Bir tek offside'ı bozuyor diye Osayi Samuel'i oynatmıyorsun. Yapacak bir şey yok. O kadar kusur kadı kızında da olur. Yerine oynattığın oyuncular ondan daha iyi değil ki. Solda Alioski oynatıyorsun. Alioski ne hatalar yapıyor. Savunması yok adamın yani. Adam zaten kariyerinde ofansif orta saha olarak başlamış. Sol önde oynamış. Sonradan sol bek oynamış. Savunması yok ki Alioski'nin. Alioski oynatacaksan sol önde oynat. Bak Alioski ısrarından da sonunda vazgeçtin yine. Yine sözümüze geldin Jesus. Fenerbahçe evinde İstanbulspor'a karşı kazanamadı. Sivasspor'a karşı bugün rahat kazandı. Fenerbahçe evinde niye kazanamıyor? Çünkü Fenerbahçe'nin oyuncu yapısı kapanan takımları açmaya çok uygun değil. Açamıyor bir şekilde. iki sıfırda yapsa üçü bir şekilde rahat bulamıyor. Oyunu oraya yıksa da pozisyonları rahat bulamıyordu. Bugün Sivasspor maçında benim beklemediğim bir şey. Rıza Hoca normalde kapanan, kompak oynayan bir takım yaratır. Sivasspor'da öyle bir takım ama Sivasspor'da Rıza Hoca şuna aldanmış. Fenerbahçe geçen hafta İstanbulspor'a karşı kaybetti. İki hafta önce derbide Beşiktaş'a karşı kaybetti. Ve moraller yerle bir Fenerbahçe'de. Ben bir şekilde bu sefer kapanmayayım. Ben Fenerbahçe'nin üstüne gideyim kendi evimde. Fenerbahçe'de moraller bozuk. Direkt Fenerbahçe'ye karşı bir iki sıfır öne geçeyim. Fenerbahçe'nin morallerini sıfıra indireyim dedi Rıza Hoca. Ve Sivasspor'da savunma zafiyeti geri planda kaldı. Fenerbahçe'de ne yaptı? Buldu. Boş alanlardan, boş alanlardan yararlandı ve bir şekilde ilk yarıda maç üç sıfıra geldi. üç sıfıra geldi. on dördüncü dakikada Valencia, Fenerbahçe'nin en önemli kozu, yirmi sekiz gol atan Enner Valencia sakatlandı, çıktı, geçmiş olsun diyoruz. Ciddi bir şey yok. Valencia'ya geçmiş olsun dedik. on dördüncü dakikada onun yerine giren Rossi öyle güzel bir gol attı ki yirmi otuz metre topu sürdü. Kısa kısa gitti. Kalecinin sağına topu bıraktı. Kaleci kontrpiyede kaldı. Hiç kıpırdayamadı. Fenerbahçe bu klas golle öne geçerken Sivasspor bastırdı. Sivasspor savunmada çok ama çok boşluk verdi. Savunma oyuna kadar getirdi. Bir şekilde Fenerbahçeli oyuncular dört beş kişi bir iki Sivassporlu'ya Sivassporlu'yla karşı karşıya kalınca Fenerbahçeli oyuncuların pas opsiyonu çok fazlaydı. Ve Fenerbahçe kaptığı toplarla bir şekilde skora gitti. Eleştireceğim konu Jorge Jesus'un. Fenerbahçe'de tesislerde Allah korusun. Bunu temenni etmiyorum tabii ki. İnsanız hepimiz. Lafın gelişi örnek veriyorum. Yangın çıksa tesislerde Jorge Jesus'un kurtaracağı ilk isim İrfan Can Kahveci olur. Yangını atacağı ilk isim de Arda Güler olur. Çok net. Arda Güler'i kurtarmaz adeta ya. Bir Arda Güler kaprisi var adamda. Bu çok net. Bugün Fenerbahçe kazandı ama adamda gerçekten bir Arda Güler kaprisi var ya. Ben hayatımda böyle bir kapris görmedim arkadaşlar. Görmedim ya. Arda Güler'den ne istiyor? Arda Güler'e karşı bu kaprisinin sebebi ne anlamadım.
Şimdi İrfan Can kırmızı kart gördü. İrfan Can'ın gördüğü kırmızı kart net bir şekilde doğruydu. Ayağının altıyla tabanıyla rakip oyuncu topu kurtardıktan sonra İrfan Can kontrolsüz bir şekilde ayağının altıyla tabanıyla rakibinin baldırına müdahalesi var. VAR'ın da müdahalesiyle, müdahalesiyle hakem kırmızı kartı gösterdi İrfan Can'a ve hakem yüzde yüz haklıydı. Kırmızı kart kararı doğruydu. Bugün İrfan Can'ı sekiz numarada beğendim. Ferdi Kadıoğlu'na yaptığı asist muhteşemdi. Müthiş bir şekilde kesti penaltı noktasına. Kaleciyle penaltı noktasının arasına kesti. Ferdi de geldi, golü attı. İrfan Can'ı tam öveceğim. sekiz numarada kendi mevkisinde oynayınca çok iyi oynadı diyeceğim. Yine kendini eleştirmeden bitirtmedi. Geçen hafta Fenerbahçe kaybetmiş. Sen niye bu hafta kazanmak zorundasın bir şekilde yine? Niye sorumsuz bir hareket yapıyorsun? Kendini attırıyorsun be kardeşim. Yapma be oğlum. Biraz kendine gel be İrfan Can. Yapma be güzel kardeşim. Lütfen be. Yapma. Bir günde şu programı seni eleştirmeden bitirmek istiyorum ya. Hal böyle oldu. Fenerbahçe on kişi ama üç sıfır öndeydi. Jorge Jesus İsmail Yüksek'i oyuna aldı. Yine Arda Güler'i çıkardı. Fenerbahçe'de top tutacak, oyunu soğutacak, ters tarafa topu atacak. Yani oyuna akıl katacak, topu tutacak, araya salacak, kalib-, üst düzey oyun zekasına sahip, kalibreli bir Arda Güler var. Bu maçta da yine Arda Güler'i çıkarıyor. Sen sahada gezinen Joao Pedro'yu niye çıkarmıyorsun? Çok hatalı bir tercih. Aldığı İsmail Yüksek doğru. Tamam, orta sahayı diri tutmak istedi ama orta sahayı diri tutarken sahada gezinen Joao Pedro'yu çıkaracaksın. Bu kadar basit. Zaten kontratak oynuyorsun. Joao Pedro hızlı bir oyuncu desem hızlı bir oyuncu da değil. En öne Rossi'yi at. Arkayı da işte Ara, İsmail Yüksek, Arda Güler'den, Ferdi'den yap. Ferdi ile Rossi hızlı. iki tane oyuncu, koşucu oyuncu. Sivasspor üstüne geliyor. Arda Güler de bu ikisinin önüne o topları atacak oyuncu. Sen bunu yapacakken yine acayip bir şekilde yangında Arda Güler'i bıraktın. İlginç yani ya. Arda Güler takıntından kurtul be. Vallahi billahi ya. Fenerbahçe bugün bir şekilde kazandı. Şimdi derbide Beşiktaş'ın puan kazanmasını bekleyecek. Yarın çok önemli bir dergi, derbi var. Ona da geleceğiz. Şimdi Fenerbahçe kısmını şöyle noktalayalım. Fenerbahçe'de oyuncular bugün kazandı Fenerbahçe ama şöyle bir özgüven problemi görüyorum ben Fenerbahçe'de oyuncularda. Fenerbahçe bugün kazansa bile ben şampiyonluk yarışında Fenerbahçe'yi Beşiktaş'ın bile gerisine görüyorum artık. Galatasaray'ın kadrosuna bakalım. Ayaküstü hemen sayalım. Icardi, Oliveira, Torreira, Muslera dedik değil mi? Bunlardan Muslera'sı, Mertens'i, Icardi'si kariyerinde şampiyonluk olan, kupalar olan isimler. Değil mi? Yani şampiyonluk yaşamış isimler bunlar. Hocaları Okan Buruk da şampiyonluk yaşamış bir isim.
Galatasaray'ın da kadrosunda da şampiyonluk yaşamış altı yedi tane önemli isim var. Gol kralı olmuş Icardi var. Galatasaray şampiyonluk baskısını kaldırabilecek düzeyde. Bunu da oynanan maçlarda görüyoruz. Beşiktaş'ta Vincent Aboubakar iki sene Beşiktaş'ta şampiyon olmuş. Cenk Tosun üç sene Beşiktaş'ta şampiyon olmuş. Kaleci Mert Günok milli takımda uzun yıllar oynamış. Gitmiş nerede şampiyon olmuş? Başakşehir'de şampiyon olmuş. Yani Şenol Hoca Beşiktaş'ta şampiyonlukları var. Beşiktaş'ın da kadrosunda iki üç tane daha kupası olan Ghezzal misal şampiyon olmuş. Rozier şampiyon oyuncu. Şampiyonluk havasını solumuş oyuncular var Beşiktaş'ta. Galatasaray'da çok fazla. Fenerbahçe'de şampiyon olmuş şu an kadroda. Bir tek kim var arkadaşlar? Willian Arao, bir de kim var? İrfan Can Kahveci var. Büyük ihtimalle Başakşehir'de şampiyon olmuştu o dönem. Başka da kimse yok. Ve şampiyonluğa oynamaya alışkın bir takım değil Fenerbahçe. dokuz yıldır on yıldır bu duyguyu unutmuş. Taraftarlar kötü gidişte İstanbulspor maçında geçen hafta nasıl bağırıyorlar, çağırıyorlar. Hemen yönetim istifa, hocayı ıslıklıyorlar. Tahammülleri kalmamış. Bunun dışında Fenerbahçe'de oyuncular saha içinde panik oldular geçen İstanbulspor maçında. Geçen hafta Fenerbahçeli oyuncular son bir buçuk dakika maçı üç iki bitiremediler değil mi? Neden? Artık unutmuşlar. Şampiyonluk oynamaya alışkın değiller. O bir buçuk dakikada eskiden Volkan Demirel, Emre Belözoğlu olsa, Beşiktaş'ta Quaresma'lar olsa, Galatasaray'da Melo olsa, Canerler, Gökhan Gönüller olsa ne yapar? O bir buçuk dakika topu ısırırlar. Rakibi oradan çıkarmazlar Kadıköy'den, bir şekilde kazanırlar değil mi? Fenerbahçe'de ben bunu görmüyorum. Fenerbahçe bu hafta kazandı. Sivasspor'u yendi. Evet. Doğru oyun planıyla oynadı. Sivasspor arkada aksaklıklar yaşadı. Fenerbahçe'de bunları çok iyi değerlendirdi. Kontratak oynadı, kazandı. Deplasmana uygun oyun oynadı. Evet. Ama iç sahada Fenerbahçe taraftarın önüne çıktı mı bir panik havası başlıyor. Şampiyonluk havasında solumuş oyuncular çok olmadığı için bir anda top tutamıyorlar. Top almak istemiyorlar. Sorumluluk almıyorlar. Topu uzağa atıyorlar. Bam güm vuruyorlar. Topla dikine gitmiyorlar. En yakın arkadaşını oynuyorlar. Sorumluluktan kaçınıyor Fenerbahçeli oyuncular. Hal böyle olunca da şampiyonluktan uzak görüyorum ben Fenerbahçe'yi. Bu maçı kazansa bile. Fenerbahçe'nin matematiksel olarak umutları devam ediyor. Edecek gibi de duruyor. Yarın Beşiktaş özellikle Galatasaray yenerse Fenerbahçe yine çok fazla umutlanacak. Fark üçe inecek. Ama işte fark üçe bile inse Galatasaray'ın artısı şampiyonluğa oynamaya şu an Galatasaray camiasıyla, taraftarıyla daha hazır ve nazır. Galatasaray şampiyonluğa daha alışkın, daha hazır. Hava Galatasaray'da daha fazla şampiyonluk havası. Beşiktaş'ta bile kaç puan geride olmasına rağmen şampiyonluk havası daha fazla. Fenerbahçe bu havayı yakalayamadı, yakalayamıyor.
Oyuncuları kadro planlaması ona göre kurulmadı. Sene başında üç dört tane şampiyon olan takımda tecrübeli oyuncular alacaksın. Alamadın. Senin en yetenekli oyuncun on sekiz yaşındaki Arda Güler. Onun da tabii bazı eksiklikleri oluyor. Normal. Bu adam tek başına liderlik yapıp bir de saha içinde kreatif özellikleriyle bir tek seni sırtlayamaz. Liderlik yapacak başka bir oyuncu alacaktın. Bir Emre, bir Volkan. Emre Belözoğlu, Volkan Demirel yok bu takımda. Bu takımda bir Aurelio bile yok. Lugano yok. Lider yok Fenerbahçe'de saha içinde tutacak. Bunu söyleyeyim. Fenerbahçe'de bir de bu sene çok oyuncular kırmızı kart görüyor. Jesus'un bu konuya çözüm bulması lazım. Fenerbahçe maçını kapattık. Bakalım Beşiktaş Galatasaray derbisi ne olacak yarın? Yarın herkes, bütün spor yazarları, futbol adamları Beşiktaş'ı derbide favori görüyorlar. Maç Vodafone Park'ta olduğundan dolayı. Kağıt üstünde bu iş öyle olabilir. Ama yabana attıkları bir nokta var. Galatasaray bu sene ligde, derbilerde, Trabzon maçında katıyorum, büyük maçlarda kaybetmiyor ve bir de çok domine bir oyun oynuyor. Okan Hoca derbilerde takımı farklı bir havayla maça motive ediyor belli ki. Galatasaray derbilerde çok baskın, önde presle başlıyor. Bu maça da Galatasaray öyle mi başlamalı? Bu maç özelinde öyle başlamamalı. Bu maç özelinde Galatasaray Beşiktaş bastıracak. Çünkü Vodafone Park'ta Şenol Hoca'nın aklında tek bir tane ihtimal var: kazanmak. Neden? Şenol Hoca Valerien İsmail'den Beşiktaş'ı teslim aldığında bir hafta sonra Giresun'u yendi. İkinci hafta Galatasaray maçına çıktı. Sami Yen'e, Türk Telekom Arena'ya. Ve iki bir bitti maç ama beş altı olacak maçtı. Şenol Hoca'nın aklında o maç bir yara. Ve Beşiktaş'ın da o zaman Aboubakar'ı yoktu. Maçta bir de Beşiktaş'ta yıldız olarak Aboubakar faktörü var. Şenol Hoca camiaya şunu kanıtlamak istiyor, ispatlamak istiyor. Ben milli takımda kötü işler yaptım. Evet ama ben şampiyon hocayım. Bu camiada benim farklı bir yerim olmalı. Ve ben Galatasaray'ı yeneceğim. Şampiyonluk umutlarını devam ettireceğim demek istiyor ve tekrardan kendini Türk kamuoyuna ve Beşiktaş camiasına ispatlamak isteyecek Şenol Hoca. İlk derbide Şenol Hoca'nın içinde bir ukde kaldı, yara kaldı. Bu çok net, gözlerinden de anlaşılıyor Şenol Hoca'nın. Dediğim gibi Şenol Hoca ve Beşiktaşlı oyuncular kazanmak isteyecek, bastıracaklar. Galatasaray'da çok bu maça aşırı önde presle başlamayıp Beşiktaş'ı geride beklerse aynı Fenerbahçe maçında yaptığı gibi bu maçta da Okan Hoca Barış Alper'i bence oynatmalı. Ben ne demiştim? Kerem ve Barış Alper derbiler ve büyük Avrupa maçları dışında yan yana oynamaz demiştim. Bu maç o maç. Sol bekte aksayan Adekugbe'nin yerine Dubois'u koyup sağ öne de Rashica'nın yerine Barış Alper'i atarsa Okan Hoca bence doğru bir hamle yapmış, doğru bir karar vermiş olur. Mantıklı olan bu. Çünkü Beşiktaş bastıracak on yirmi dakika önde presle başlayacak. Cenk ve Aboubakar'la kaptığı toplarla Beşiktaş sonuca gitmek isteyecek. Galatasaray'da bu süreçte Beşiktaş'ın bu presini kırarsa ayağa paslarla savunmada Beşiktaş savunması öne çıkacağı için arkada boşluklar bulabilir Galatasaray.
Ha, Beşiktaş bastıracak mı? Beşiktaş on yirmi dakika maça baskılı, baskılı başlayacak ama baktı ki Beşiktaş arkada pozisyon ver, verirse Galatasaraylı Barış Alper ve Kerem Beşiktaş savunmasının arkasına sarkarsa bu sefer Şenol Hoca da takımı durun durun der takıma. Bir sakin olun der ve takımı biraz daha geriye çekip orta sahada Galatasaray'ı bekleyebilir Şenol Hoca da. Bu da olabilir ama ben Beşiktaş'ın çok baskılı başlayacağını düşünüyorum on yirmi dakika. Çünkü tıklım tıklım kırk beş bin kişi olacak. Statta bir tane bile boş yer kalmadı. otuz saniyede biletler tükendi. Ondan dolayı ben bu maçta Beşiktaş taraftarlarıyla birlikte Beşiktaş'ın baskılı başlayacağını düşünüyorum. Ama Beşiktaş bu baskıyı sürdürdüğünde, yaptığında yirmi dakikada bir gol bulamazsa sonra baskıyı çok uzun süre sürdürmemeli. Çünkü Galatasaray çok tehlikeli bir takım. Biraz Beşiktaş oyunu daha fazla geride kabul etmeli ve Galatasaray üstüne geldiğinde Beşiktaş'ın Galatasaray'ın presini kırması lazım. Galatasaray da aksine önde pres yapmayı seven oyunculardan kurulu. Dönen topları alıp tekrar orada set hücumu yapmayı seven bir takım Galatasaray'da. Ve bir anda Galatasaraylı oyuncular iki üç tane hızlı pas yapıp savunma arkasına top atıyorlar. Beşiktaşlı oyuncuların buna çok dikkatli olması lazım. Çok ama çok dikkatli olması lazım. Çok kritik bir derbi. Ben bu maçın gollü ama berabere biteceğini düşünüyorum. Bu benim şahsi fikrim. Beşiktaş'ın ama mutlak galibiyete ihtiyacı var. Galatasaray bu maçtan beraberlikle ayrılırsa Galatasaray şampi. Galatasaray Beşiktaş'ı Vodafone Park'ta yenerse şampiyon olur. Beraberlikle ayrılırsa Galatasaray yine avantajlıdır. Şampi derim ben. Ama Galatasaray Beşiktaş'ı yenilirse kartlar yeniden dağıtılır. Ve şampiyonluk yarışı yeniden başlar. Ama şampiyonluk yarışı yeniden de başlasa ben yine Galatasaray'ı çok avantajlı görürüm. Beşiktaş'la beş puan farkı olur. Fenerbahçe'yle üç puan fark kalır arasında Galatasaray'ın. Kadıköy'e gidiyor Galatasaray, Galatasaray kendi evine geliyor Fenerbahçe. Ali Sami Yen'e geliyor. Yine Galatasaray avantajlı. Evinde Başakşehir'le oynayacak. Bir Ankaragücü deplasmanı kalıyor geriye Galatasaray'ın. Galatasaraylı oyuncular da baskıya, strese alışkın oyuncular ve camiada Galatasaray'da şampiyona gittiğinde baskıya alışkın bir camia Galatasaray camiası. Ben şampiyonlukta Beşiktaş kazansa bile Galatasaray'ı yine avantajlı görüyorum. Ama Beşiktaş kazanırsa lige bir heyecan gelir. Lige heyecan gelir. Gerçekten çok zevkli bir ligin son altı haftasını izleriz. Ya futbol severler de heyecanlansın biraz ya. Donuk ligden, açık ara giden, puan farklı giden dönemlerden sıkıldık. Biraz yakın gitsin ki yine sonunda belki kim hak ediyorsa o şampiyon olsun. Ama biraz bir heyecan yaşayalım yani.
Ya Beşiktaş'ta sağ bekte Rozier oynayacak büyük ihtimal. Rozier'in oynaması çok önemli bu maçta. Ben Onur Bulut'la başlamam. Rozier ile başlarım. Rozier hızlı bir oyuncu. Savunmada kolay kolay hatada bu hata yapmıyor. Hücuma çıkışları son haftalarda çok sıkıntılıydı. Formsuzdu. Ama ben Rozier'in artık toparlanacağını düşünüyorum. Son maçta da beğenmiştim Rozier'i. Ben Rozier ile başlarım. Onur Bulut'la başlamam. Sol önde Masuaku Beşiktaş'ın oyun kurulumunda çok etkili arkadaşlar. Ve duran topları Beşiktaş'ta Masuaku kullanmalı. Çok kavisli toplar kesiyor. Ben bu maçlarda e, Masuaku'nun bu Galatasaray maçında duran toptan tehlike yaratacağını düşünüyorum. Bir asist yapacağını düşünüyorum Masuaku'nun. Çok etkili toplar kullanıyor. Bunu söylüyorum. Bir de Beşiktaş geçen hafta Karagümrük Galatasaray'ı nasıl kırdı? Savunmadan topla çıkarak, kaleden topla ayağa çıkarak Karagümrüklü oyuncular ilk otuz dakikada ne yaptı? Golleri buldu. Galatasaray önde pres yaptı. Pasla, ayağa paslarla Galatasaray'ın presini kırdı. Karagümrük pres kırdı geçen hafta Galatasaray'a karşı. Beşiktaş'ın da bu presi kırmaya uygun oyuncuları var. Kim bunlar? Salih Uçan, Ahmet Oviç ve kaleci Mert. Ayağı iyi isim Mert'te. Mert kaleden çok uzun vurmadan ayağı topla çıkarsa, Galatasaray'da önde Icardi ile Kerem'le pres yaptığında Beşiktaş bu presi kırarsa Beşiktaş bir şekilde sonuca gidebilir. Çünkü Galatasaray önde basıyor, savunma da öne çıkıyor. Beşiktaş da bu presi, presi aniden iki üç pasla, hızlı paslarla kırarsa aynı Karagümrük maçında olduğu gibi Beşiktaş'ın ilk yarıda goller bulması işten bile değil. Yani arkadaşlar bizi keyifli bir maç bekliyor. İki takım da önde basmayı seven oyunculardan kurulu bir takım. İki takım da şu anda ligin en formda iki takımı Beşiktaş ve Galatasaray ve ligin lideri Galatasaray, ligin üçüncüsü Beşiktaş. Beşiktaş şampiyonluk yarışına uzaktan da olsa ucundan da olsa tutunmak istiyor. Galatasaray da şampiyonluk yarışındaki avantajını korumak istiyor. Bakalım kim kazanacak? Ben maç berabere biter diyorum. Gollü berabere biter diyorum. Ama illa biri kazanacaksa bu maçı Beşiktaş kazanır gibi geliyor. Ama Beşiktaş maçı kazansa bile şampiyonluktaki favorim hala ve hala Galatasaray. Çünkü Galatasaray'ın oyunu geçen hafta Karagümrük'e yenilse bile şu an ligde oyun en güçlü takım Galatasaray. Bakalım derbilerin favorisi olmaz. Ben berabere biter diyorum ama Vodafone Park'ta oynandığı için maç bir kişi kazanacaksa illa bir takım kazanacaksa Beşiktaş'ı galibiyete daha yakın görüyorum ben. Ama beraberlikte Galatasaray'ın işine gelir mi? Gelir. Beraberlik çok Galatasaray'ı sarsmaz. Ama mağlubiyet Galatasaray'ı sarsar. Bir de hele ki geçen haftaki Karagümrük beraberliğinden sonra Vodafone Park'taki bir yenilgi Galatasaray'ı sarsar. Evet. Evet arkadaşlar, yarın çok keyifli mücadele bizi bekliyor. Yarın Beşiktaş Galatasaray derbisinin ardından sizlerle birlikte Aktel Spor'da olacağız. Videonun altına like atmayı unutmayın. Aktel Spor'a abone olmayı unutmayın diyorum. Görüşmek üzere.